İyi akşamlar. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı? Ya kaçıyorlar, anlamadım ki ben de. İyi akşamlar efendim. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı?
Her ikisi de.
Evet. Peki sizin için?
Para <laughs> dermişim. Her ikisi de tabii önemli.
Peki, çok teşekkürler. İyi akşamlar. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı?
Ne kadar korkuyor. Şunu yakala yakala.
Bun yap şuraya, bun yap bakayım Osman abiye.
Ha.
İyi akşamlar efendim. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı?
Aşk önemli benim için.
Peki sizin için?
Benim için de aşk olsun ya.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Nasu için de aşk önemli.
Efendim?
Nasu için de aşk önemli.
İyi akşamlar efendim. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı? Peki, çok teşekkür ederim. Haydi.
Sol sol sol.
İyi akşamlar efendim. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı? Para. İyi akşamlar efendim. Sizin için aşk mı daha önemli, para mı?
Düşürme.
Sizin için aşk mı daha önemli, para mı? Ben de teşekkür ediyorum.